Hazreti Mehdi'ye inanmamak insanı kafir eder mi? Hazreti Mehdi'nin geleceğine dair çok sayıda sahih hadis olmakla beraber geleceğine inanmayanları tekfirden kaçınmak gerekir. Çünkü bu konuda eskiden beri az da olsa bazı alimlerin farklı görüşleri vardır. Ancak bunun inkarı bu sahih ve tevatür derecesindeki hadisleri inkar anlamına geleceği için vebalinin büyük olacağını düşünüyoruz. Ünlü hadis alimlerinden Mansur Ali Nafıs'ın da belirttiği gibi selef ve halef uleması arasında yaygın bir şekilde şu husus oldukça şöhret bulmuştur ki ahir zamanda Ehl-i Beyt'ten Mehdi adında bir kimse zuhur edecektir. Bütün İslam memleketlerini ele geçirecek, Müslümanlar ona tabi olacaktır. O da onların arasında adaletle muamelede bulunacaktır. Dini güçlendirecek ve takviye edecektir. Daha sonra da Deccal ortaya çıkacak, İsa inecek ve Deccal'i öldürecektir. Veya Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi birlikte yardımlaşarak Deccal'ı öldüreceklerdir. Hazreti Mehdi ile ilgili hadisleri sahabenin önde gelenlerinden bir grup rivayet etmişlerdir. Ve bu hadisleri Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace, Taberani, Ebu Ya'la, Bezzaz, İmam Ahmet bin Hanbel ve Hakim gibi büyük muhaddisler tarafından tahriç edilmiştir. Bu sebeple Mehdi ile ilgili bütün hadislerin zayıf olduğunu söyleyen İbn Haldun gibi bir kısım alimler bu konuda ciddi bir hata yapmışlardır. Yine meşhur hadis alimlerinden Muhammed bin Cafer el-Kettani, mütevatir hadislere ayırdığı Nazm-ül Mütenasir Minel Hadisil Mütevatir adlı eserinde Hazreti Mehdi ile ilgili hadislerin mütevatir, yani yalan yanlış bilgi taşıma ihtimali olmayan hadisler olduğunu ifade etmiş ve bu konuyla ilgili olarak hem hadisleri rivayet eden sahabeden hem de hadis kaynaklarından uzun bir liste vermiştir. Kettani aynı eserinde Hazreti Mehdi ile ilgili değişik hadis rivayetlerine de yer vermiş ve Sahavi gibi birçok büyük hadis otoritelerine göre Mehdi ile ilgili hadislerin mütevatir olduğunu ve ehl-i sünnet vel cemaat alimlerine göre Hazreti Mehdi'nin geleceğine iman etmenin vacip olduğunu belirtmiştir. Vacibi terk etmenin haram olduğu, suç olduğu bilinen bir gerçektir. İbn Teymiyye de Hazreti Mehdi'nin geleceğiyle ilgili hadisler Ebu Davud, Tirmizi, Ahmet bin Hanbel ve daha başka alimler tarafından rivayet edilmiş sahih hadislerdir.
Allame Muhammed Es-Safarini'ye göre Hazreti Mehdi ile ilgili hadislerin sayısı manevi tevatür derecesine çıkmıştır. Öyle ki ehl-i sünnet alimleri Hazreti Mehdi'nin geleceğini itikadi bir mesele olarak görmüşlerdir. Sahabe ve tabiilerden gelen rivayetlerin toplamı konuyu kati bir ilim, kesin bir bilgi haline getirmiştir. Bu sebeple ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarında yer aldığı gibi Hazreti Mehdi'nin geleceğine iman etmek vaciptir. Bazı alimlerin araştırmalarına göre Hazreti Mehdi'nin geleceğini rivayet eden hadis imamlarının sayısı otuz altı. Bu rivayetlerde yer alan sahabenin sayısı ise yirmi altıdır. Hazreti Mehdi konusunda Şeyh Abdülmühsin bin Hamd bin Abbad'ın tespitine göre eski alimler arasında sadece iki kişi Hazreti Mehdi'nin hadislerinin sıhhatlerini inkar etmiştir. Bunlardan biri Muhammed bin el-Velid el-Bağdadi, diğeri İbn Haldun'dur. İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun kabul ettiği bir görüş karşısında bu iki kişinin inkarlarının hiçbir değer ifade etmeyeceği ortadadır.